Baba? Baba açsana kapıyı.
Kimsin sen?
Gerizekalı kaç kişi sana baba diyor?
Terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Defol git başımdan.
Baba açar mısın şu kapıyı?
Şu anda meşgulüm.
Sana söyleyeceklerimi dinle. Sonra neyle meşgul oluyorsan ol.
Hangi gerizekalı seni buraya getirdi?
İnci.
İnci burada olduğumu nereden biliyor?
Ya baba manyak mısın sen? Açsana şu kapıyı.
Ulan önce ikinizi öldürür sonra kafama sıkarım. Defol git ayağımın altından.
Baba, intihar edeceğini biliyorum. Aç şu kapıyı, kırdırtma bana.
Madem biliyorsun ne diyeceksen de. Defol git. Çünkü ben, ben gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin gerizekalı. Bu hayatta senden başka hiç kimsem yok. <laughs> Annemi öldürdün. Babamı da öldürme psikopat adam.
Ananı boşuna öldürmedim. Senin gibi terbiyesiz bir insan yetiştirdiği için öldürdüm. Bırak. Bırak beni buna sebebiyet verdiğim için kendimi de öldüreyim.
İskender, lütfen kapıyı açar mısın?
Bitti. Bitti her şey İncim. Benim yaşamam için bir sebep kalmadı.
Ben varım. Benden daha büyük ne sebebin olacak?
Bir baba kızını bu kadar üzer mi?
Ahıra mı giriyorsun ayı ol ayı? Gidin dedim size. Benimle oyun oynamayacaksın. Git diyorsam gideceksin. İndir o silahı.
Öleceksen beraber öleceğiz.
Tamam. Tamam indirdim işte. İndir o silahı.
Bırak elinden silahı.
Sen başıma bela mısın? İndir. Elinden bir kaza çıkacak.
Bir daha beni bırakıp gitmeyi aklından geçirmeyeceksin.
Yavaş, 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 yavaş. Almanlar seni neyle beslemişler? Bin kilo olmuşsun.
Karşında kızın da olsa bir kadın var. Bir kadına kül almışsın denir mi?
Bidon demedim. Daha ne istiyorsun?
İnci Hanım, bu ikisi sizi de beni de öldürür. Gelin biz gidelim.
Tamam.
Sen çık İbrahim. Benim konuşacaklarım var.
Bundan sonra silah taşımanı istemiyorum.
Boşuna mı öğrettin silah sıkmayı?
Boşuna öğretmişim. O kadar silah sıkmayı öğrettiklerimden bir tek sen kaldıysan benim için ateş eden, boşuna öğretmişim. Bak, baba kız, elimizde silah geziyoruz. Nerede benim silah arkadaşlarım? Utanmadan bir de silahları gömüyorlar. Ulan düşmanlarınızı gömün. Silahlarınızı ne gömüyorsunuz? Gel İncim. Gel. Burada olduğumu nasıl bildiniz?
Feller söyledi.
Senin fellerle ne işin var?
İskender, Feller artık onunla birlikte olmanı istiyor.
Hayır. Hayır. Hayır olmam.
Artık inat edilecek zaman, duygusal olacak zaman değil. Akılla hareket edilecek zaman. Feller'in sana nasıl ihtiyacı varsa senin de ona ihtiyacın var.
Ölürüm daha iyi. Sen beni köle yapmaya mı çalışıyorsun?
Öleceksen de onurunla öl. Kendi kafana sıkarak değil. İntikamını al, itibarını geri al, öyle öl.
Ben kimsenin ayağına gitmem.
Ben Feller'i senin ayağına getireceğim. Sana nasıl ihtiyacı var bilemezsin. Polat onu öyle köşeye kıstırmış ki.
E Polat balıkçı olmadı mı? Nereden nasıl köşeye sıkıştıracak?
O iş öyle değilmiş. Polat meğer plan yapıyormuş.
Ne planı?
Abdülhey ölmemiş. Onun hayatını kurtarmak için geri çekildim, bıraktım demiş.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Bir kısmını Feller'den, bir kısmını Bulut'tan biliyorum.
E sen benim bilmediklerimi biliyorsan Feller beni ne yapacak? Seninle çalışsın işte.
Sen kendi değerinin farkında değilsin. Seni yanına almayan bu ülkeyi yönetebilir mi zannediyorsun?
O yüzden mi bu haldeyim?
Sen Amerikalıların gücünü o kadar küçümsedin ki. Haklısın. Ben de senin gibi güçlü olsam başkalarının gücünü küçümserim. Ama doğrusu başkalarının gücünü küçümsemek değil, o gücü kullanmak.
Ben bu adamları tanıyorum. Bunlar adamı kullanır, gücünü sömürür, gücü bittikten sonra gömer gider.
Seni kaç kere gömmeyi denediler? Başarabildiler mi? Sen şimdi gönüllü mezara girmek istiyorsun.
Tek istediğim bir daha kullanılmamak.
Bunun tek yolu işbirliği yapmak. Karar senin. Ya en güçlülerle birlikte olacaksın ya da kendini en güçsüz bir biçimde öldüreceksin.